Almanya'da, aslında tüm Avrupa'da gıda fiyatları artıyor. Daha önceki videoda konuşmuştuk. Amerika'nın açıklanan enflasyonu yüzde yedi buçuk ama oradaki insanlar hissedilen enflasyonun en az yüzde on beş olduğunu söylüyorlar. Türkiye'den bahsetmeme gerek yok bile. Sonuç olarak dünyada bazı değişimler yaşanıyor ve değişimlerin sancıları da olur. Şimdi kriptolar aslında dünyaya yardım ediyor. Ukrayna'nın yakın zamanda açılan N F T müzesi bin iki yüz seksen iki tane sanat eseri sattı ve altı yüz elli bin dolardan fazla yardım topladılar. Bunun dışında Ukrayna kripto paralar sayesinde milyonlarca dolar yardım topladı. Hem Ukraynalılar hem Rusyalılar kripto paralar sayesinde paralarını koruyup transfer edebildiler. Kanala yeniden hoş geldiniz. Eğer diyorsanız ki dünya kötüye gidiyor, benim de kenarda yatırım için ayırdığım param var, değerini korusun, hatta beş x on x yapabilirse ne güzel olur, o zaman doğru videoya geldiniz. Videoya geçmeden önce her zaman söylediğim gibi söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kamera karşısında konuşan biriyim. Tavsiye alacaksanız yatırım danışmanlarından alın. Onlardan bile almayın. Bireysel emeklilik sistemine yatır, altın al, seksen beş yaşında zengin ol. Kimseden yatırım tavsiyesi almayın. Nihai kararı kendiniz verin. Birinci az bilinen beş x on x yapma ihtimali olan kripto paramız Bitcoin. Elbette değil. Birinci sırada Seedify var. Seedify bir fon ekosistemidir. Fiyatına bakalım, sonra detaylı bilgi vereceğim. Seedify birkaç borsada listelendikten sonra on x on beş x falan yaptı. Ama şimdi all time high, yani en yüksek seviyelerinden çok uzakta. Yani bence orta ve uzun vadeli düşünülüyorsa güzel bir yerde. Bu yüzden videoya koydum. Elbette sadece fiyatına bakarak değil. Seedify bir Türk girişimci olan Levent Cem Aydan tarafından kuruldu. Seedify'ı merkezi olmayan bir yatırım fonu ekosistemi olarak düşünebiliriz. Token'ı B N B Smart Chain üzerinde olan S-Fund. Burada benim hoşuma giden yer, yatırım yapılacak projeye herkesin beğenisiyle, yani ortak kararla karar veriliyor. Yani bir yatırım yapılacak ve bu yatırımın kararına herhangi bir kuruluş veya herhangi bir insan değil, insanlar karar veriyor. Normal fonlar sadece birkaç kişiye bağlı ama burada kimseye bağlı değil. Tamamen insanların beğenisine göre ve böylece adaletli. Eğer Seedify token'ınız varsa oylamayı geçen ve yatırım alan kripto paradan pay elde edeceksiniz. Piyasada Ukrayna, Rusya'dan tutun da ülkelerin başına bela olan enflasyon, gıda krizi, bir sürü belirsizlik var. Bu ortamdan Bitcoin sağlam çıkarsa Seedify'de büyük bir patlama görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Seedify ve birazdan bahsedeceğim coinler birçok borsada yok. İnsanlar bu yüzden çok büyük fırsatları kaçırıyorlar. İşte bu yüzden videonun sponsoru olan KuCoin'e teşekkürler. Mükemmel bir kampanya yaptılar. Sizin de hiçbir şey yapmadan para kazanabileceğiniz bir kampanya, ondan bahsedeyim. Yani para yatırmanıza gerek yok, transfer yapmanıza gerek yok. Kullanıcılarına bedava para dağıtıyorlar. Açıklamaya koyacağım linkten, bu sadece ilk giden on bin kişi için geçerli. Bu yüzden bence acele etseniz iyi olur. Linkten kayıt olup vadeli işlemleri aktive eden herkese on U S D T on dolar deneme bakiyesi verecekler. Yani bedava para dağıtıyorlar, hiçbir şartı yok. Dilediğiniz gibi işlem yapıp parayı yatırmadan bütün karınızı çekebilirsiniz. İkinci kampanyaları ilk gelen on bin kişiyi değil herkesi kapsıyor. Yine açıklamaya veya yoruma bıraktığım linkten kayıt olup vadeli işlemleri aktive etmeniz yeterli. beş dolar yirmi dolar arası bonus kazanacaksınız, tamamen şansa göre. Son olarak etkinlik süresince formu dolduran tüm kullanıcılar arasından vadeli işlem kar oranı sıralamasında ilk onda olanlar, miktar önemli değil. bir dolar yatırırsanız on dolar da olabilir. Kar oranı sıralamasında ilk ona girerseniz bin beş yüz dolar ödül kazanacaksınız. Ben olsam bana ücretsiz verilen dolarla en iyi hamlemi yapmaya çalışırdım. Dediğim gibi bu videoda bahsettiğim bütün coinlerin hepsi KuCoin'de var. Ve ben de az bilinen coinleri almak için KuCoin'i kullanıyorum. Açıklamadaki linkten kayıt olup şansınızı deneyin. Çalışmamızı destekledikleri için KuCoin'e teşekkür ediyoruz. O zaman bir sonraki beş x on x yapabilecek coin'e geçelim. Sırada yine Cartesi var. Kanalı takip edenler bilirler. Cartesi benim favori projelerimden biri. Ve hala hiçbir videoma sponsor olmadılar. Şaka bir yana, neden Cartesi'yi uzun vadeli tutuyorum? Neden Cartesi'yi beğeniyorum? Ve neden asla benim dediklerime göre yatırım yapmamalısınız? Benim beğenmem yükselecek anlamına gelmez. Bundan bahsedeyim. Cartesi bir dolar yetmiş beş sentleri görmüş. Şu an elli sentin üstüne kırmaya çalışan bir coin. Biliyorsunuz ben ekibe çok önem veririm. Benim için neredeyse her şey ekiptir. Cartesi'nin ekibi de oldukça sağlam. Cartesi ilk blockchain işletim sistemidir. Merkeziyetsiz blockchain uygulamalarının Linux üzerinde gelişmesine imkan sağlıyor diyebiliriz. Bence bu gelişen, gittikçe daha merkeziyetsiz olan bizim umduğumuz o. Bu dünyada Linux çok önemli bir yere sahip. Linux açık kaynak kodlu. Windows'ta nerede? Linux güvenilir ve hızlı. Bu yüzden gelecekte Linux'ın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yazılım geliştiricilerinin yaklaşık yüzde ellisi, yüzde ellisinden daha fazlası yazılım geliştirmek için Linux'ı kullandıklarını söylüyorlar. Oysa ki normal insanlarda ezici çoğunluk Windows'u kullanıyor. Çünkü arayüzü daha kolay, daha şirin. Cartesi'nin token ekonomisini göz önüne alacak olursak arzı, maksimum arzı bir milyar ve yarısından biraz fazlası dolaşımda. Bu arada programcılar, Cartesi'yi kim kullanmak isterse, kim yararlanmak isterse Cartesi token'a sahip olmak zorunda. Bu da bir avantaj. Tüm bunların sonucunda ben Cartesi hakkında uzun vadede olumlu düşünüyorum. Hem merkeziyetsiz uygulamaların artışı, hem Linux avantajı, hem de çok güzel bir proje. Eğer ben bu seviyelerden alsaydım bir dolar yirmi sent üstüne çıkana kadar herhalde satmazdım. Cartesi ile ilgili söyleyebileceğim sıkıntı, Cartesi yatırım aldığından beri üstünden belirli bir süre geçti ve çok fazla yatırım almadılar. Cartesi'nin ekibi geniş, çok çalışıyorlar ve masrafları var. Demek istediğim, kasada fazla para kalmamış olabilir. Bu yüzden kaynak yaratmak için piyasaya Cartesi sürebilirler.
Bu da sizin elinizdeki kartezlerin fiyatı için pek iyi olmaz. Şimdi geldik az bilinen bir coin değil, yatırımcılarını oldukça üzmüş ve beklentileri çok yüksek olan bir coin Cardano. Cardano'nun bir takım sıkıntıları var. Ben Cardano hakkındaki endişelerimden, sıkıntılarımdan bahsederken insanlar ha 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 on dolar olacak bu ne diyor, Ethereum'un kurucusu var başında diyorlardı ve maalesef her geçen gün haklı çıkmaya devam ediyorum. Cardano on dolar olacak, yirmi dolar olacak diyen yatırımcılarını üzdü. Şimdi Cardano biraz kafayı kaldırdı gibi oldu. Fanlar yine direkt ortaya çıktılar. Karısının altınlarını alıp Cardano alıp batanlar şimdi zarardan biraz kar edince eşlerinin yanına gidip kendilerini affettirmeye çalışıyorlar. Canım bu ay Netflix'i ben ödeyeyim. Yatırımlarım sonuç vermeye başladı. Tutanlar, fanlar kusura bakmayın, hem Cardano'yla hem Shiba'yla çok dalga geçiyorum ama sevdiğimden. Bu ayın sonunda yeni bir platform çıkaracağım. Orada Cardano alanlara, zararda olanlara maddi destekte bulunabilirsiniz. Eğer sizin de Cardano'nuz varsa ve uzun süredir tutuyorsanız lütfen kayıt olun. Lütfen her Cardano yatırımcısının bir faturasını ödeyin. Neyse, adayı buraya eklememin bir sebebi var. Cardano'nun kurucusu gerçekten çok zeki bir adam ve Cardano kötü bir proje değil. Eğer böyle sıkıntılı dönemlerde yatırım yaparsanız, Cardano alırsanız, eğer projede bir şeyler iyi gitmeye başlarsa on x yirmi x kısa ve orta vadede bence mümkün değil ama iki x üç x hiç işten bile değil. Cardano'da işler iyiye giderken zaten herkes yatırım yapıyordu. Ama böyle dönemlerde yatırım yapanlar, kimsenin almadığı, korktuğu dönemlerde alanlar eğer proje iyi giderse çok kazanacaklar. Eğer Cardano'da her şeyin düzelmesini beklerseniz o zaman insanlar aptal değil, zaten Cardano almaya başlayacaklar, fiyatı yükselmeye başlayacak. Önemli olan ucuza almaktır. Bu yüzden Cardano'da eğer işler iyiye giderse, sıkıntılar düzelirse iyi bir fırsat görüyorum. Charles Hoskinson'ın kendini binlerce insana affettirme, hatta sevdirme şansı var. Eğer elinizde Cardano varsa satıp satmamak konusunda karar verememişseniz veya alıp almayacağınızı bilmiyorsanız sadece bu arkadaşa ayırdığım bir video var, sağ üstte koyarım. Şimdi geldik Ravencoin. Bruce Fenton öncülüğünde kurulan ve geliştirilen bir proje. Ravencoin aslında eşsiz bir fikir değil. Bitcoin ile benzer bir mekanizmaya ve özelliklere sahip. Aslında felsefeleri de Bitcoin ile aynı. Şu anda uzun vadeli bir düşüş trendinde ve ben kısa ve orta vadede bir fırsat görüyorum. Şimdi madencilik için çok büyük tesisler kuruluyor, devasa yatırımlar yapılıyor. Bu madenciliğin büyük kısmı Ethereum'da yapılıyor. Ama Ethereum madencilikle güçlenen Proof of Work'i bırakıp Proof of Stake'e geçecek. Yani Ethereum'un madenciliği yapılamayacak. Bu madenciler nasıl para kazanacaklar? Raven gibi madenciliği yapılan ve madenciliği karlı olan coinlere geçecekler. Çünkü birçok maden yapan profesyonelden dinlediğim kadarıyla çoğu Raven Coin'i tavsiye ediyorlar. Bir de son beş on yılda madencilik bu kadar popüler değildi. İnsanlar dört gigabaytlık kartlarla madencilik yapabiliyorlardı. Şimdi dört gigabaytlık kartlarla sadece burun karıştırıyorlar. Çünkü bunların neredeyse hiçbir getirisi yok. Bunları çöpe mi atacaklar veya internette gördüğünüz gibi elli farklı kimyasalı koyup içinden altın mı çıkaracaklar? Hayır. Para kazanmaya devam etmek için rotayı farklı bir yere çevirecekler. İşte burada madencilerin rotası karlı olduğu için Raven'a dönmeye başlar diye düşünüyorum. Burada ben olsam Raven'la aynı yastığa baş koymazdım. Çok uzun vadeli düşünmezdim. Çünkü fikir, felsefe ve mekanizma olarak Bitcoin'den çok bir farkı yok. Ama kısa ve orta vadede çok güzel pumplar gelebilir diye düşünüyorum. Her zaman harika giriş seviyesini bulmak imkansız. Çünkü piyasayı zamanlamak imkansız. Bu yüzden beğendiğiniz projelerle ilgili belirli aralıklarda elinize para geçtikçe toplamak en mantıklı ve sağlam seçenek. Ben trader olacağım, trade yapacağım derseniz, eğer başka işiniz yoksa bütün gününüzü, ana odağınızı buna çevirebilirseniz, bütün gün ekranlara bakabilirseniz traderlık yapın. Ve iyi bir sermayeniz varsa. Yoksa beğendiğiniz gelecek vadeden projeleri ufak ufak toplamak, satmamak sizi emekli bile edebilir. Sürekli fiyatına bakmazsanız, kaybetmekten korkacağınız miktarlarla yatırım yapmazsanız duygularınızı daha iyi kontrol edersiniz, daha soğukkanlı olursunuz ve daha iyi kararlar verirsiniz. Bunlar benim beğendiğim kısa ve orta vadede değerlenebileceğini düşündüğüm altcoin'lerdi. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım çok paralar kazanırsınız ve umarım kendi araştırmanızı yaparsınız. Eğer video faydalı olduysa lütfen beğeni bırakın, kanala çok yardımcı oluyor. Bu tarz videoları ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yanındaki zil butonuna tıklayın. Beni daha fazla görmek isteyenler için Instagram ve Twitter hesaplarımı açıklamaya bırakacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.